Herkese selam. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin tavşanların nasıl bir hayat sürdürdüğünü hepimiz bakmaktayız. Bakın istiyoruz.
Benim adım Ralph. Görebildiğiniz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bir kulağım duymuyor. Ama şu an çınlıyor. Rahatsız ediyor değil mi?
Bunu tavşanların üstüne yapılan kötü maddeler, yani bakın şimdi.
Sırtım tıraş edildi ve belimden biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşındırıyor. Çok da önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken acıtmıyor. Sırtım biraz acıdı.
İnsanlara yapıldığı, yapılan kötü maddeler üstünde yani tavşanların zarar görüyor.
Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar hayvanlardan çok daha üstün. Ay'a bile gittiler. Uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Zannetmiyorum. Demek istediğim ben bir uzay tavşanı değilim. Ben deney hayvanıyım. Babam da bir deney hayvanıydı. Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi deney tavşanıydı. Hepsi de işini yaparken öldü.
Yani insanlara yapılan kötü maddeler üstünde makyaj malzemeleri tavşanların üstünde deniyorlar.
Biz tavşanlar böyle mutluyuz.
Hı hı. Keşke şey polisler onu, onu yakalasa değil mi? Hı hı.
Yani hayvan zavallı tavşanların gözleri kırmızı.
Oh, işe koyulmam lazım.
Evet böyle.
Kötü gözüktüğünü biliyorum. Ama benim açımdan bakın, işimi yapıyorum. Eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve... Hey Ralphie! Psst, Ralphie! Kameralar da neyin nesi kardeşim? Oh, bir belgesel için benimle çekimde arkadaşlar. Ay, buradan çıkarmamızı isteyebilir misin? Evet hadi adamım. İmdat! Ralphie! Sadece çıkarsınlar.
Korkuyorum. Hadi Ralphie.
Ölmek istemiyorum adamım. Hadi ama bende klostrofobi var.
Tamamdır, anlıyorum sizi.
Ee, bu kısmı silebiliriz değil mi? İşte başlıyoruz. Dokunmayın ona. Yardım edin, acı çekiyor. Yardım edin.
Lanet olsun, siktir!
Lanet olsun. Kapanış yapayım o halde.
Evet gördüğünüz gibi deodorant
Söylemek istediğim...
Pardon Ralph, e, bu tarafa dönebilir misin acaba?
tavşanın vücudunu
Arkandayız.
Ha, özür dilerim.
tahriş etmiş.
Böyle nasıl?
Evet, şu an çok iyi. Seni dinliyoruz.
Gizli kör değil mi?
Pekala, evet. Ee, söylemek isterim ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor.
Neredeyse banyonuzdaki tüm ürünler. Ama siz ve bunu veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Yani sokak değil de tarlada bilirsin, normal bir tavşan gibi.
Evet arkadaşlar, bunu hayvanların üstünde denilen kötü maddeler sonucu hayvanların ölüm ölümle karşılaşıyor.
Çok iyi.
Bir tane daha izleyelim, bakın aynısı. Ki bunu alıp hücrelere kapatıp üstünde kötü deneyler yapıyorlar. Yine aynı tavşanımızdan biri kaçmaya çalışırken maalesef ki almalıyor. Ve bakın kötü bir sürü deneyler yapıldırıyor. Bakın kör oldu şimdi yani. Yani lütfen e, hayvanseverler bütün destekleri çoğaltalım ve hayvanlarımızı korumaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bir sürü hayvan bizim gomet yani
Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim.
bizim yaptığımız makyaj malzemelerden çok kötü zararlar alabiliyor. Burada bakın, şunu yaparken kaç tavşan ölüyor acaba? Merak ediyor musunuz?
Hello, everyone. Good morning.
Yani bunu yaparken binlerce tavşan ölmüş olabilir. Bakın burada kendisi de gösterdiğini. Basma. İnsanların üstünde de yapılan kötü deneyler tabii ki de var.
Günümüzde kullanılan birçok makyaj ve kozmetik ürünü ne yazık ki öncelikli olarak hayvanlar üzerinde test ediliyor.
Bakın. Evet, yani bakın hayvanlar şimdilik hayvanseverler bu desteği kabul ederek insanların böyle yapılmaması için tavşanları, yani böyle hayvanseverler lütfen bir daha söylüyorum, desteklerini çoğaltsın ve kediler, köpekler, tavşanların üstüne yapılan deneyini olmasın. Bakın diyor ki tabii siz burada görüyorsunuz yani bir sürü şey yapılmış tavşanları hücrelere kapatarak, yani bak yani üstüne güzellik malzemeleri, derilerini tahriş etmiş bir şekilde burada bulunmaktadır. Bakın şu kedinin bir gözü kayboldu. Çünkü bu da aynı maruza kalmış olabilir. Burada daha bulabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü hepsi birbirine aynıdır. Lütfen o yüzden herkes, hayvanseverler, herkes ve herkes lütfen hayvanları korumak için hep birlikte olmamız gerekiyor. Ve yani makyaj eşyalarımızı azaltıp hayvanlarımızı çoğaltmamız gerekiyor.
Bildiğiniz gibi yani insanlar ve hayvanlar en önemli şeydir. O yüzden hep birlikte bir kampanya sürdürmemiz gerekiyor. O yüzden makyaj malzemelerimizi istersek azaltalım ve hayvanlarımızı çoğaltalım. Hayvanlar olmasa dünyamız, yaşamımız fenalaşabilir. O yüzden hep birlikte destek yaparak tavşanları ve bütün hayvanları korumamız gerekiyor. Herkese de burada.